Son zamanların en çok konuşulan isimlerinden biri olan Acun Ilıcalı, iddialara göre dördüncü kez evleniyor. Görenleri şoka sokan bu durum karşısında ise sosyal medya kullanıcılarına, Şeyma Subaşı sinir krizi geçirecek yorumlarına neden oldu. Kısa bir süre önce Acun Ilıcalı bir röportaj vermiş ve bir yıl içerisinde başarısının en büyük sebebini Ayça Çağla Altunkaya'ya bağlı olduğunu dile getirmişti. Sevilerek takip edilen Acun Ilıcalı ise sosyal medya hesabı üzerinden şok bir paylaşım yaparak, Şeyma Subaşı ile aynı günde doğan Ayça Çağla Altunkaya'nın doğum gününü kutlamıştı. Acun Ilıcalı paylaşım yaparak, doğum günün kutlu olsun, nice mutlu senelerin olsun. Güzel kalbin bana mutluluk vermeye devam etsin, notunu düşmüştü. Sosyal medya hesabını aktif kullanan başarılı iş insanı Acun Ilıcalı, yaptığı paylaşımlar yapıyor fakat en çok beğenmeyi Ayça Çağla Altunkaya ile birlikte yaptığı paylaşımlarda alıyor. Sevgilisinin doğum gününü kutlayan Acun Ilıcalı, sekiz yüz seksen bini aşkın beğeni almıştı. Şimdi ise ikilinin dünya evine gireceğine dair iddialar gündeme bomba gibi düştü. Milyonları şok içerisinde bırakan bu durum bir sosyal medya kullanıcısından kaynaklandı. İddialara göre Acun ve Çağla Ağustos ayının son günlerinde evlenecek. Dünya evine gireceğini duyan hayranları büyük mutluluk yaşadıklarını dile getiriyor. Şimdilerde evlilik hazırlıkları yapan ikili konu hakkında herhangi bir açıklamada bulunmayarak hayranlarını daha heyecanlandırıyor.